Bugün sizlerle birlikte Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Hadi bakalım. Tabii ki de oynadığımız şey robot işgali.
Evet.
Robot savaşından sonra bir de robot işgali getirmişler.
Evet.
Ortada bir kutumuz var. Onu korumaya çalışacağız biz.
Evet.
Onu yıktırmayacağız yani.
Evet. Onu yıktırmamaya çalışacağız. Arkadaşlar. Yani onu böyle e, canı bitir bitirmemek.
Robotları öldürüyorsun karşıdan gelen. Beşinci dalgada büyük büyük robot gelecek.
Ben şuralara bakıyorum da geziniyorum da hiçbir yok.
Var burada.
Heh. Üçüncü. Üçüncüye geçtik.
Ben öldürdüm. Siz kasaya bakın, kasaya.
Bak bir tane daha geliyor.
Robotlar kasaya gelmeye çalışıyor. Bize değil. Amaç kasayı korumak.
Ben bakıyorum. Arkadaşlar.
Sen bakman lazım.
Ha geliyor.
İşte büyük robot geliyor. Gel bu sefer büyük robota.
Ama ben burayı gözetlemem gerekiyor.
Hayır, gel büyük robota. Vur.
Robot bitti.
Kolaydı.
Hı hı, çok kolaydı.
Sen tekrar kasaya geç. Eslem vurun.
Hmm. Biz arkadaşlar adamlara bayağı bir yani öldürüyoruz. Amacımız şu kutuyu korumak. Arkadaşlar. Yani şuraya atayım da. Ne olur ne olmaz. Bitirdik arkadaşlar ya. Gerçekten çok kolaydı. Ha bu da bir bir göreviymiş.
Normaldi de. Bu daha bir de.
Alın bakalım. Enderimize.
Ben oynamıştım normaline, o yüzden bana vermedi ödül.
Dur bir dakika ablam. Bir dakika.
Haydi.
Bekle. Ya ben şunu almak istiyorum ama.
Hadi.
Dar. Dar.
Neyse. Gidelim arkadaşlar. Ellerimize çatırdak çatırdak öttürüyoruz. Aa, insanlar rahatlıyor. Tabii ki.
Zorluk zor. Evet zorluktu.
Da.
Eslem!
Ga.
Kasayı koruyun.
Hemen etrafa bakmaya gidiyordum.
Hayır.
Bunun içinde ben varım. Beni göremezler. Oo. Valla bir bir şey öldüremiyorum ya.
Eslem.
Neyse arkadaşlar. Boş geçelim.
Eslem'in savaşma yeri burası olacak. Benim savaşma yerim burası.
Benim savaşma yerim burası. Robotlar etrafımıza geldi.
Eslem bomba falan yok mu?
Yok. Daha ultim açılmadı.
Ultiyi her tarafa yay da böyle gelemezsinler. Hele üstten çok geliyor.
Oo, oo, oo. Ha, robot geldi. Alo.
Robotun geldiğini ben de farkındayım. Kocaman robot.
Ben şuraya atıyorum ultimi. O patlar.
Hayır. Kutuya gidiyor. Oh.
Of.
Eslem kasaya çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Geldik. Şunlar da geldi. Yedinci turnuva.
İşte ben bu yüzden kalıyorum burada.
Ben çok iyi oynadığım için mi? Siz o, o tarafa bakın, ben bu tarafa. Ay.
Sırt sırta gel. <laughs> Her tarafı. Sen sen yana bak.
My my discoli.
Oh iyi yaptın Eslem.
Arkadaşlar sizinle konuşamıyoruz. Gerçekten çok özür dilerim.
Bu arada videolarımızı izleyip izleyip duruyorsunuz ama abone olup like atmıyorsunuz.
Abone olmayı abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
O yüzden çok üzülüyoruz. Abone olup bir like atın.
Evet. Arkadaşlar bakın. Bunu verecekti oyun bana. Alalım. At burada şey var. Hmm.
Ben on bin kupa olacağım.
Pıco. Pıco mu? Pıco'ymuş bunun ismi.
Rico.
Arkadaşlar. Rico yazmıyor burada.
Rico evet aşağısında Rico'ya.
Ben de zaten oraya bak edeyim.
sekiz binin kostümünü bile alamıyorum ya. Arkadaşlar sekiz binin kostümünü bile alamıyorum. Şunu alayım desem bu da alınmıyor. Dur bakayım. Girelim bir pizza alalım on iki tane. Şurada ne var? Oo. Şunu bana oyun göstermişti.
Hadi gel. Hadi gel. Şu robotu bitirelim, bitirelim artık da.
Evet, başka şeylere gelelim arkadaşlar.
Başka Bural Hokey'e gireceğiz. Bural Hokey'e. Yani buz hokeyine.
Okay. Evet. Ay, sabah çok erken kalktım arkadaşlar. Esneyip duruyorum.
Ha orada.
Diken orada kalıyor.
Tamam da.
Dikenle oynasana var ya.
O gelecek bu tarafa ama. Sen olduğun yerde dur Eslem.
My mind is clean. Hmm. My mind is clean. My mind is clear. De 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 de.
Geldim oraya.
Oo, biz burada milleti öldürüyoruz abla. Milleti milleti.
Ben de yukarıları hallediyorum.
Spike'la. Allahu Ekber.
Tam da ultimi bunun için doldurmuştum.
Benim ultim daha gelmedi. Oo, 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 oo. Çok fena. Burada patla da gör.
Kartlarım şekil, önümden çekil. Kutunun orada olun siz Eslem, ben yukarılardayım.
Birisi geliyor. Arkadaşlar birisi geliyor. Vurmam gerekiyor. Ben de benim de oklarım bitti. Spike burada.
Hayır dur, bu tarafa getir. Bombalarınla patlasın.
Ya bizim bizim şeye vuruyorlar. Sen de gel.
Ben bunları hallediyorum.
Oh, biz kazandık ya.
Zorluk uzman seviyesinde tamamladık. Bir tane iki seviyemiz kaldı.
İki tane kaldı arkadaşlar.
Kaç seviyemiz kaldı?
Ben de şunu alsam zaten alacağım şunu.
Uzman. Çılgın.
Alacağım tırnaklardan kızım, alacağım tırnak. Arkadaşlar ben burada Dynamite almayı düşünüyorum.
Hadi artık. Hadi artık. Hadi hadi artık. Hadi. Hadi.
Ada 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 ada.
Arkadaşlar izlerken abone olmayı, like atmayı da unutmayın bakın.
Ya bir abone olmazsanız bari bir like atın.
Yani like atmazsanız da
Benim yani. Eslem kasanın orada dursana.
ya unuttum.
Ben mi diyeceğim hep sana?
Oo.
Burada geldi bir tane.
Bu çok zor görevler.
Siz aşağıda ne yaşıyorsunuz?
Aşağıda, ortada.
Ben valla şu an bana göre aşağıdasınız çünkü ben çok yukarıdayım. En yukarıdayım. Robotların geldiği taraftayım. Ana gı. Olmadı bu şimdi bak. Ben gelene kadar ne yapacağım?
Abla gel biraz bir yardımın dokunsun.
Öldü mü arkadaşımız?
Öldü.
Spike miydi o?
Hı hı, hayır.
Colt.
Colt evet.
Hmm.
Oradan ya. Ya yardım etsene Colt. <clears throat> Lan altınları gelmeye başladı bunların. E bana bir yardımınız dokunsun.
Ben öldüm ki.
Ben öldüm ki ben öldüm ki ya. Bir yardımınız dokunsun. Ya dört kaldı. Yenildik.
Ya bu Colt nedir ya?
Evet.
Yukarılarda geziniyor boş boş.
Vallahi yukarılara bakıyor.
Tekrar oynaya basacaktı.
Ben acaba değiştirsem mi? sekiz B mi alsam?
Evet onu al. Aslında bizde Lou olması lazım. Dondurma.
Evet. Lu olması lazım.
Ne çok güzel olur.
Evet. Bunda o, o Lu çok güzel.
Dynamike arkadaşlar. Bak sizi mahvediyor bu sefer bütün pis robotları.
Evet.
Eslem kasanın orada dur. Bak vuruyorlar. Erkenden bitirmelerini mi istiyorsun?
Hayır.
Ee? Size acıyan sizin gibi olsun. Gel oğlum gel. Gel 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 gel.
Lan robot geldi. Dynamite sen daha ne yapıyorsun? Ya benim canımı azaltıyor. Lan ben şimdi öleceğim.
Kasaya baksanıza.
Ya ben bakamıyorum. Robotlar sürüş yapmışlar.
Eslem senin yüzünden oldu.
Ben öldüm, ben öldüm. Hay arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Zaten konuşamıyorum. Altın oldular.
Vursalar gidecek vallahi kasa. Kasa. Yürü. Eslem vur. Yoksa gidiyor kasa. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oo, yine kasayı kurtardık. Çok zordu bu seviye.
Oh, gerçekten çok zordu.
Bir seviyemiz kaldı.
Evet.
Çılgın.
Allah! Gizemli. Peki. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor?
Onun kostümü.
Ha, doğru.
Jackie'nin kostümü.
Jack'in kostümü çıktı arkadaş.
Zaten gizemden kostüm çıkıyor yani.
Evet. Ay arkadaşlar ellerimi çatır çatır öttürmek beni çok rahatlatıyor. Sizi yorumlara yazın.
Ay hadi bismillah. Bu sefer olsun hadi.
Ama şu fısfısının ismi neydi ya, karıştırıyorum.
Emz.
Emz.
Biraz bir düşünmem lazım. Eslem. Buraya giremezsiniz anlamında. Buraya koyuyorum. Sen de bir yere koy. Aa, buraya koy, buraya.
Ben de koyayım.
Buraya giremezsinler. Lan ta oradan nasıl geldin? Eslem sen buraya koysaydın neyse boş ver. Bak bu tarafı, bak bu bir kuraldır.
Şimdi çıkacak kesinlikle robot. İçimden öyle geliyor. Aa, fıs fıs.
Hayır.
Benz de koydum.
Bunları bir öldürebilsek daldı.
Analardan bir uçak.
Çabuk. Çabuk yürü.
Çabuk robota git. Çabuk. Aa, fıs fıslı biraz. Şeyler yap.
Altıncı dalga geldi.
Ne?
Aşağıya kasaya gitti Eslem. Altıncı dalga geliyor. Bak gelmiş de.
Aa! Bunlar çok fena. Hani etrafımız sarıldı. Bir, biraz yardım yardım yardım.
Ya fıs fıslı var. Fıs fıslı diyorum bak. O kadar sinirliyim ki şu an fıs fıslı diyorum. Emzi bur.
Lan oradan oradan niye vuruyorsun ha? Allah Allah.
Hayır.
Bizim...
Eslem sen neredesin? Sen neredesin?
Ya vuruyorum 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 vuruyorum.
Ben görmedim seni vallahi vururken sana.
Of, okçu alacağım ben ya, okçu alacağım.
Yalancı. Sendeki yalancılık kimsede yok.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ablam inanmıyor. Yorumlara yazın. Allah Allah. Yorumlara yazın yani.
Ben seni vallahi hiç orada görmedim.
Nelerin görevi varmış? Colt'un. Arkadaşlar Colt'un görevi varmış.
Sana Colt'un görevi var diye Colt mu alınır? İyi oynadığın karakter alınır.
Colt. İki tane Colt oldu.
Ben de Colt'um.
Sen de Colt'sun.
Evet.
Hayır. Sen Dynamike'sın.
Evet. Gelin bakayım dedelerinizi.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı da unutmayın zaten.
Ya ben ben vuracağım. Ben vuracağım. Ya ben vuracağım. Ben vuracağım. Ne zamanla Dynamite'le oynamıyorum. Lan oğlum iki koltukta. Ben gidiyorum ya buradan. Gidiyorum. Hmm. Hmm. Dedeleneceksin.
Lan devasa geldi zaten. Canım arkadaşlar çok az kaldı. Robot geldi.
Evet şöyle.
İşkence ediyorlar. Ben öldüm zaten. Şunların tek atışı yüzünden.
Ben de.
Ama orada vuruyor adam. Adam vuruyor.
Eslem vur. İki koltuğunu.
İki koltuğuz biz. Sen orada öyle geziniyorsun. Al yine öl. Ay arkadaşlar kesin bugün kaybedeceğiz yine. Bu turda kaybedeceğiz.
Ne?
Artık yeter yani, kaybedip duruyoruz. O yüzden bu oyundan çıkıyoruz. Bu oyundan çıkıyoruz. Yeter ama artık. Kaç saattir yeniliyoruz. Arkadaşlar da sıkıldı. Brawl Hockey oynayacağız.
Yani. Ben Brawl Hockey'de arkadaşlar okçu alacağım. Bo, bo'yu alacağım. Bo, bo. Ben bunları vermedim ki. Onun kendisi çıkardı.
Evet.
Ay, İnşallah güçlü bir birileri çıkmaz da bir, bir, bir filan çıkar. Fıs fıslı. Bu ne be?
Fıs fıslı değil. M.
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 Emz. Emz. Biz sanki seni görmüyoruz. Lan! Yetişemedim.
İyi izle. Sizi başlayacağına da dedik. Oha!
Oha! Bu böyle
Arkamdan tek attı. Sırtımdan vuruldu. Ne oluyor orada?
çok fena bir kavga oluyor. Sen de gelsen. Atıyorlar.
Ölmüşüm.
Lan adam zaten tek atışla bizi öldürüyor.
Yeah! Boşuna da eski oyunculardan değiliz kardeş. Hem gönüllü hem de gönülsüz kardeşlerdeniz. Versene bana. Oo, çok iyi.
Gol.
Biz bunları yeneriz ki.
Gerçekten. Bak dede. Bak dede. Alo.
Lan sen nasıl uçtun? Ben de sana böyle uçarım. Çöp gülüşü. Gülüşü.
<laughs>
Ver bana.
Bekle ben atacağım.
Versene.
Al.
Lan kızım nereye atıyorsun? Ver bana, ver bana. Kızım bana ver diyorum, bana.
Haha.
Ha ha diyor.
Arkadaşlar bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın bu adamın kızgınlığından.
Kaç kez dedik, kaç kez dedik.
Yes. Ben şampiyon olmuşum bak. Ben hiç ölmedim, sen öldün.
Ay bana kupa lazım. O yüzden Brawl Hockey'ine girip on bin kupa alıyorum yakında.
on bin kupa.
Evet.
Neyden?
Ya şuradan var ya.
Biliyorum.
Yukarıdan. Yukarıdaki kupa yolunu.
<laughs>
on bin kupa olacağım.
Aa, biz bunları yeneriz.
Haydi bakalım bismillah.
Bismillah.
Aha. Oha!
Yanlış bir hata yapmışım.
Cücük cü ta falan yazıyordu.
Giremezsin, giremezsin. Oğlum bu ne? Fena girdi.
Bu fena. Ben nasıl yakalayayım? Bu adam gerçekten ne?
Ha, bu sefer verdik. Nereye?
Verdiğim bombikleri atıyorum.
Ya hayır, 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 hayır. Süpersin. Tam da benden yandan atacaktım, beni öldürdüler.
Ultiye attım ben.
Ulti iyi atmışsın. Şimdi de. Lütfen sus. Bravo. Ver bana. Ya oğlum. Nereye atıyorsun? Şimdiye kadar atacaktık.
Hüpterikli var. Hüpterikli.
Eslem onu öldürürsen sana on bin dolar veririm.
Abla at at. İşte.
Yay!
This nap. This nap. Ben aldım.
Bana ver.
Hüpterikli var.
Eslem kaç.
Kaçtım. Abla bana atıyorlar. Ne öldürür sen. Sana beş bin dolar.
Ya vurdum aman. Eslem. Dikkatli ol.
Oha!
Hayır. Bir tane daha gol atsak yeniyorduk.
Evet. Çok sinir oldum.
Benim kupaya ihtiyacım var. Al kupa vermedi.
Bana da. Yeni oyun çıktı. Ne? Ne o?
Ne yenisi ya? Bildiğin eski oyunlar. Dur bekle. Bunu değil. Bunu değil. Sen misin beni şey yapan? Ben de seni şey.
Knockout.
Ya ne ne kaldı ya? Allah Allah, kupaya ihtiyacım var diyorum.
<coughs>
Sana bundan mı çıktı?
Hı. Yılbaşı Shelly'de vardı değil mi arkadaşlar?
Ben bilmiyorum. Neyse hadi.
Yemek at.
Başla artık. Yenilince öyle mi yapıyoruz Allah? Eslem çekilir misin?
Evet arkadaşlar.
Eslem şimdi bununla nasıl oynayacaksın kızım? Bunlar bir tek çok uzak atıyor. Nasıl oynayacaksın Allah aşkına?
Lan! Ama bir, bir şey yaparsın.
Ya kızım öldüm.
Çay diyeceğine bir şey yaparsın.
Öldüm.
Çay ne? Çay ne? Allah Allah. Çay ne?
Ben öyle bir şey de demiyorum.
Dedi. Karakterin dedi.
Ama şöyle atabileceğini mi zannediyorsun ya? Daha da bizim kaleye yakınlaştırıyor ya. Ya sabır ya. Eslem bu karakteri niye seçiyorsun Allah aşkına? Oynayabildiğin mi var?
Ha, kaybedersek kaybederiz.
Benim kupaya ihtiyacım var ama.
Neyse arkadaşlar ya.
Day and night cannot dwell together.
Şimdi mi aklına geldi okçuyu seçmek?
Neyse arkadaşlar siz ondan boş verin. Abla nakavtı seçer misin?
Hayır.
Nakavtı seçer misin?
Ben bu takımdan ayrılıyorum. Hayır.
Ya abla nakavt.